Merhaba arkadaşlar.
Bugün 7 saniye challenge
İkisini yapacağız.
O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, birinci videomuzun olmazsa olmazı balon şişirmek. 1, 2, 3, başla.
Bitti. <laughs> Berat hile yaparak kardeş çizmiş balonu.
Hayır hayır, öyle var, öyle var.
Kazanan Berat oluyor. Arkadaşlar bu oyunu kazanan Berat olduğu için puanını veriyoruz. Alkışlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi balonların içindeki bir tanesinde hediye var. Onları pat pat diye patlatacağız ilk başta. Kim ödülü bulacak? Hadi başlayalım. Şimdi patlatalım.
Yes! Berat kazandı.
Arkadaşlar balonun içinden 5 TL çıktı. Bunu da artık harcarım, bir şeyler yapacağım.
Ödülünü veriyoruz. Evet, Berat 2, Nisa 0. Bu gidişle kanal sahibi galiba kazanamayacak.
Arkadaşlar şimdi 7 saniyede bu salatalıkları yemekle başlayacağız. Hepimizde de 5 tane var.
Bitti. Süre bitti. Bakalım Berat'ta 3 tane kalmış. Nisa'nın daha elinde var. Yani bu turda da kazanan yine Berat oluyor.
Şimdi dördüncü oyunumuza geçelim. Şimdi 7 saniyede resim en çok çizen kazanır ve gözümüz bağlı.
Hemen artık kazanırız. Oldu inşallah.
Bitti. Bitti. Tamam, bitti. Bitti, gözlerinizi açın. Berat'ınkine bakıyoruz.
Araba
Anlamsız bir şey çizmiş.
Sen bakmadın ama.
Nisa'ya bakıyoruz. Güneş çizmiş. Güzel çizmiş. Berat kapalı güneş çizilebiliyor zaten. Bulut da çizmiş. Bak güzel çizmiş. O yüzden bugünkü ödülümüz, bu oyundaki ödülümüz Nisa'ya gidiyor. Evet. Şimdi ödülümüz Nisa'ya gidiyor. Sonunda bir ödül kazanabildi.
Oley.
Evet arkadaşlar, finalimiz bomba olacak.
Suya 7 saniyede kafamızı sokan kazanır.
Bitti. Süre bitti. En fazla Berat kazandı. Puan tablosuna bakılırsa Nisa'da bir tane çubuk, Berat'ta bir para, 3 tane çubuk. O yüzden Berat kazanıyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşürüz.
Çok seviyoruz.